Simgecim merhaba. Bir önceki 2012 LYS sorusunun bir benzeri bu soruda görülüyor. Şimdi soruyu okuyalım. Bir polipeptidin sentezine kullanılan DNA'nın kalıp ipliği üzerindeki AAA kodu. Ben şimdi şematik olarak gösterdim. AAA kodu nokta mutasyon sonucunda AAG koduna dönüşmüştür. Yani buradaki A yerine ne gelmiş? G. Mutasyondan sonra aynı kalıp ipliğinden transkribe edilen mRNA'nın translasyonu sonucunda, yani okunması sonucunda sentezlenen proteinde amino asit çeşidi ve dizilişi değişmemiştir. Mutasyondan sonra sentezlenen proteinin değişmeme nedeni hangisiyle açıklanabilir? Öncelikle mRNA'nın kalıp zinciri bu olsa ben transkripsiyonu normal bir mRNA'yı üretirken bu kalıptan mRNA'yı ürettim. AAA karşısına ne gelmesi gerekiyor? Kodon olarak U, U, U gelmesi gerekiyor. Diğerlerini yazmadım, önemli değil. Bana diyor ki pembeyle gösterdim. AAA yerine AAG gelse diyor. O zaman mutasyonlu olan kalıp olan ne olacaktır? U, U, C olacaktır. Değişen nedir? Bakın bu kodon U, U, U iken U, U, C'ye dönüşmüş. Birisi normal, birisi de mutasyonlu mRNA. Ama bakıyorum ki sonuçta protein yapısı değişmediğine göre ben buradan şunu anlıyorum. U, U, U kodonu ile U, U, C kodonu farklı kodonlar ama aynı amino asiti temsil ediyorlar. Oluşan proteinin amino asit çeşidi ve dizilişi değişmemiş oluyor. O zaman okuyalım, hangileriyle sonucun değişmemesini açıklayabiliriz. mRNA'daki kodon sayısının değişmemesi. Evet, bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Kodon sayıları aynı. O zaman 1 numara doğru. Bazı amino asitlerin birden fazla kodon ile şifrelenebilmesi. Evet, U, U, U ile U, U, C farklı kodonlar ama aynı amino asiti şifreliyorlar. Bu yüzden protein yapısı değişmedi. 3 numara translasyon sırasında görevli olan tRNA'ların taşıdığı amino asitlerin aynı olması. Yani farklı kodon olsa farklı tRNA yine aynı amino asiti taşımış. O yüzden 3'ü de doğru. Cevap E seçeneği.